Kış aylarının sona erdiği ve ilkbahara merhaba dediğimiz bu günlerde mevsim geçişiyle grip, nezle, alerji gibi üst solunum yolu enfeksiyonları da sık görülüyor ve grip koronavirüs ile aynı şekilde bulaşıyor. Yakın mesafede kapalı ortamda risk daha da artıyor. Koronavirüs yani Covid-19 bulaştığı takdirde belirtilerini özellikle solunum yolları üzerinde gösteren ve bazı durumlarda ölüme de neden olabilen SARS-CoV-2 virüsünün neden olduğu bir hastalık çeşididir. 2019 yılının sonlarına doğru Çin'in Wuhan kentinde ilk olarak ortaya çıkmıştır ve insanlara nasıl bulaştığı konusunda hala birçok iddia vardır. İnsandan insana bulaşma hızı çok yüksek olduğu için kişilerin kendisini belirli şekillerde virüsten korumaları gerekmektedir. Özellikle de bazı solunum yolları hastalıkları bulunan kişiler, kronik rahatsızlığı bulunan kişiler ve 65 yaş üstündeki kişiler koronavirüs için en büyük risk grubu içindedir. Koronavirüsün belirtileri ateş, nefes darlığı, göğüste hissedilen ağrı veya basınç, iştah kaybı, kuru öksürük, yorgunluk, tat ve koku kaybı, burun tıkanıklığı, boğaz ağrısı, baş ağrısı, kas veya eklem ağrısı, ishal, mide bulantısı ya da kusma olarak sayılabilir.